Geçen, geçen, geçen seneden beri bir tane kasa götürmedim.
Sen nerede çalışıyorsun?
Bu şeyi kuyruğun yanından yerim. Kuyruğunu yemiyorsun zaten.
Yok, usta bu kadar olur. Çivi gibi geliyor ya vallahi.
Asıl bu herhalde. Tut şunu. Al.
Esas.
Al şunu. Kaç tane?
Koy şuraya. Güney yazın ben de. Ay.
Ama yoruldum ben. Sen oyna. Sonra oynayacağız. Nerede?
Vallahi tahmin iki bin beş yüz üç bin arası var. Kaç kasa? yüz elli kasa çık gitti.
Sezon se- sezon nasıl geçiyor abi?
iki yüz, iki. Sezonda ilk ya bunlar. Daha yeni. Biraz geç kalındı yani.
Yok.
Osman dedi hadi dedi hava esek.